Merhabalar. Sizinle otoimmün hastalıkların yedi şaşırtıcı ana nedenini paylaşmak istiyorum. Şimdi, bu konu hakkında konuşmamın nedeni, zaten var olan bir salgın olmasıdır. Gezegenin her yerinde otoimmün hastalıklar geliştiren birçok insan vardır. Bu konuyla ilgili neler olduğu hakkında konuşacağım. Şimdi, otoimmün hastalıkları olan kişilerin sayısı, kanser ve kalp krizlerinden sonra üçüncü sırada yer almaktadır. Yine de otoimmün hastalığı olan insanların kanser ve kalp krizlerinin toplamından daha fazla olduğunu gösteren başka raporlar da vardır. Aslında, dünyadaki en çok satan ilaç, otoimmün hastalıklarla ilgilenen bir antiinflamatuardır. Öyleyse soru şu, bu hastalıkta neler oluyor? Bağışıklık sistemimizin bize ve dokularımıza saldırmasına neden olan nedir? Bu gariptir, değil mi? Bu soruyu cevaplamak için. Aslında bence bu iyi bir soru değildir. Daha iyi bir soru vardır. Çünkü otoimmün hastalıkların altında yatan nedeni ararsanız, bilinmeyen bir nedeni olduğunu söyleyeceklerdir. Genetik olabilir, çevresel olabilir diyebilirler. Sadece nedenini bilmiyoruz ve daha fazla araştırma yapmamız gerekir diyebilirler. Ancak, sorulması gereken daha iyi bir soru şudur. Bağışıklık sisteminizin işlevsel olmadığı ölçüde baskılandığı, vücudunuzda bir bağışıklık yetmezliğine veya bağışıklık bastırıcı bir duruma neden olan şey nedir? Yani bağışıklık sisteminizin bu bariyeri, bu duvarı veya bu savunması bir şekilde bu olumsuz şeylerin gerçekleşebileceği noktaya düşmüş olur. Bu yüzden vücudunuz, yanlışlıkla bazı şeyleri hatalı bir şekilde tanımlayabilir. Sonunda bu durum dost ateşiyle sonuçlanır. Bu bir nevi, diyelim ki mahkemeye gitmeniz gerekir ve orada bir jüri vardır. Belki de bir kafa karışıklığı vardır ve yanlışlıkla sizi suçlu ilan ederler. Artık sizi düşman olarak işaretlediler ve bunun tüm ilgili sonuçlarına katlanmak zorundasınız. Yani, bir otoimmün hastalığında aynı şey olur, dokularınız yanlış adlandırılır ve o zaman bağışıklık sisteminiz onlara saldırır. O zaman, bağışıklık sisteminizin neden olduğu iltihaplanmadan kaynaklanan tüm bu ikincil hasara sahip olursunuz. Şimdi, bununla ilgili bir başka ilginç soru daha var. Mikroplarınızı kış uykusuna sokan şey nedir? Mesela Epstein-Barr virüsü gibi. Bu gizli kış uykusuna giriyor ve sonra bir gün ortaya çıkıyor ve sonunda bize saldırmaya başlıyor. Öyleyse soru şu ki, önceki ve şimdiki durum arasındaki fark nedir? Burada, bağışıklık sisteminizin baskılandığı ve dost bakterilerin düşmanca bakterilere veya nötr mikroplara dönüştüğü bir durum vardır. Bu nötr mikroplar bir nevi sizi incitmezler, size yardım etmezler ya da size karşı savaşmazlar. Buna bağışıklık sisteminizin bir durumdan yararlandığı fırsatçı enfeksiyon denir. Sonra bu vakalarla ilgili tıbbi olarak sorun şu ki, sadece prednizon gibi daha fazla ilaç kullanarak bu durumu yönetiyor olmalarıdır.
Daha sonra bunun yan etkileri devam eder. Bu durum karşısında ne yapacaklarını gerçekten bilmiyorlardır. Şimdi, otoimmün hastalıklar hakkında bildiğiniz şey, bunların çevredeki belirli kimyasallardan, muhtemelen toksinlerden, sızdıran bağırsak rahatsızlığından, herhangi bir sindirim sorununuzdan, hatta tiroid sorunlarınızdan kaynaklandığıdır. Demek istediğim, kötü beslenme gibi şeyler bağırsaklarınızda delikler oluşturabilir ve bu da proteinlerin bağırsaklarınızdan sızmasına neden olabilir. Dolayısıyla bağışıklık sisteminiz bu yabancı proteinleri yanlış bir şekilde işaretler ve sonra tam bağışıklık reaksiyonları gösterir. Şimdi, bazı ilaçlar otoimmün hastalıklara neden olabilir. Kortikosteroidler, otoimmün hastalığa ve tabii ki kemoterapiye yol açabilen iyi bilinen şeylerden biridir. Ancak, farkında olmayabileceğiniz altta yatan nedenlerden bahsedelim ve bu gerçekten ilginçtir. Birincisi, ortamların süper temiz olmasıdır. Bir bebek bu gezegene maruz kaldığında, doğuştan gelen bağışıklık sistemi adı verilen annesinin bağışıklık sisteminin bir parçası ile doğar. Sonra çevreye maruz kalma ve mikroplarla etkileşim yoluyla edindikleri kazanılmış bir bağışıklık sistemi geliştirirler. Daha sonra kendi bağışıklıklarını geliştirirler. Bu yüzden birinin sürekli steril bir ortamda olmaması önemlidir. Çünkü bu gibi ortamlarda bağışıklık sistemi için bir eğitim yoktur. Bu nedenle çocukların hastalanması normaldir. Yani bir çocuk hastalanırsa ve ateşini çabucak durdurursanız veya ona bastırmak için ilaç verirseniz, iyi bir bağışıklık sistemi geliştiremeyecektir. Hijyen hipotezi denen bir hipotez vardır. Steril bir ortamda yaşayan ve mikroplarla fazla iç içe olmayan çocukların ileride otoimmün hastalıklara yakalanma riskinin daha yüksek olduğunu tespit ettiler. Özellikle çiftlikte yetiştirilen veya evcil hayvanların çevresinde bulunan veya steril bir ortamda olmayan çocuklara karşı. Bu ilgi çekicidir. İki numara, bundan bahsetmeyeceğim bile. Size bununla ilgili olan ve Amazon'da yüz yirmi dolar karşılığında satılan kitabı göstereceğim. Bu kitapta, bu bahsedemediğim bağlantıyı çok net bir şekilde görebilirsiniz. Fakat bu konu ile otoimmün hastalık arasında çok büyük bir korelasyon vardır. Bu verileri kendiniz de araştırabilirsiniz. Ama sahip olduğum bu kitap, muhtemelen haberlerde yer almayacak bir şey hakkında ciddi anlamda güvenilir konulara giriyor. üç numara, bebek mamaları. Vay canına! Anne sütü vermek yerine bebeğe mama verilirse, otoimmün hastası olma eğilimi veya otoimmünite geliştirme riski artar. O araştırmayı en alta ekleyeceğim. Aslında bu insanların konuları birleştirmediği başka ilginç ve şaşırtıcı bir nedendir. dört numara, V D R sorunu. Peki V D R nedir? V D R, D vitamini reseptörüdür. Aşağıda paylaşacağım D vitamini reseptörünü düzelterek otoimmün hastalıkları iyileştirmekten bahseden bazı iyi araştırmalar vardır. D vitamini sadece bir vitamin değildir.
Vücutta bağışıklık sisteminizde yakından ilişkili çok güçlü bir steroiddir. D vitamini ile tanımlanan doksan binden fazla gen vardır. Bu nedenle bağışıklık sisteminizin her parçası D vitaminine ihtiyaç duyar. Aslında D vitamini bağışıklık sisteminizi düzenler. Yeterince D vitaminine sahip değilseniz, otoimmün hastalıklar geliştirmeye çok yatkın olursunuz. Aslında, otoimmün hastalığı olan herkesin D vitamininin düşük olduğunu söylemekte bir sakınca görmüyorum. Ancak, D vitamini reseptörü ile genetik olarak bir sorununuz olabilir, bu terime polimorfizm denir. Eğer buna sahipseniz, otoimmün hastalıklar geliştirme olasılığınız daha yüksektir. Bu lanet olası mikropların, bakterilerin ve virüslerin benzer şekilde D vitamini alıcısını bloke etme stratejileri vardır. Çünkü, görünüşe göre, bunu kapatırlarsa tüm bağışıklık sisteminin kapanacağını bilecek zekaya sahiptirler. Bir sonraki slaytta, aslında sadece D vitamini almanın ötesine geçen D vitamini reseptörünüzü optimize etmek için ne önerdiğimi göreceksiniz. Bu oldukça ilginçtir. beş numara, büyük bir kaybın yaşanması ki bu büyük bir strese neden olan bir olaydır. Pratisyenken hep otoimmün hastalığı olanlara ne zaman başladı, ondan biraz önce ne oldu diye sorardım. Size şunu söyleyeceğim, bana bunu söyleyenlerin yüzde yüzü büyük bir can kaybından, ölümden, boşanmadan, iş kaybından veya stresle ilgili başka şeylerden sonra olduğunu söylemiştir. Bunlar genel olarak otoimmün hastalığa neden olabilir. Çünkü bağışıklık sistemini baskılayan kortizolü artırdığınızda, bu beyaz kan hücrelerini azaltır. Bağışıklık sisteminiz bazı şeyleri tanımayı kaybettiğinden, sizi meydana gelen şeylere karşı duyarlı ve savunmasız bırakır. İşte bu yüzden otoimmün hastalıkların başlıca tedavilerinden biri, prednizon adı verilen kortizolün sentetik bir versiyonudur. Ancak, sorun şu ki, prednizon birçok yan etkiyle gelir. altı numaralı antibiyotik. İlginç, bu yedi numara olan mikrobiyom kaybıyla ilgilidir. Dolayısıyla onları öldürmüş olursanız veya başka bir nedenle bağırsaklarınızda doğru mikroplara sahip değilseniz, enfekte olma olasılığınız daha yüksektir. Neden mi? Bağışıklık sisteminizin yüzde sekseni kendi mikrobiyomunuzdan oluşur. Bu mikropların hücrelerimizde çok ilginç bir etkileşimi var gibi görünüyor. Onlara yardım ediyoruz ve onlar da bize yardım ediyor. Aramızdaki anlaşmanın bir parçası da bizi yabancı patojenlerden korumalarıdır. Bu yüzden bunu takdir ediyoruz. Pekala, buradaki bir sonraki slayta geçelim. Bu konuda ne yapacağımızı konuşalım. En az yirmi bin I U vitamin D takviyesi almanız gerekir. Ayrıca K iki vitamini de alın. Bununla ilgili çok videom var. Aşağıya D vitamini ile ilgili linki ekleyeceğim. Ben burada D üç vitamininden bahsediyorum, D iki vitamininden değil. Kullanmanız gereken şey D üç vitaminidir. Çünkü bu bağışıklık sisteminizi yeniden düzenlemenize yardımcı olabilir. Bu çok önemlidir. Fakat bu alıcıları tamir edecek midir? Bu şart değildir. D vitamini reseptörlerine yardımcı olabilecek başka şeyler de vardır.
Bunlardan biri hemen hemen hiç yan etkisi olmayan safra tuzlarıdır. Benim tavsiye edeceğim safra tuzu Tucca isimli bir üründür. Bu ikisini de alın. Tucca miktarı açısından, muhtemelen sabahları bir veya iki tanesini aç karnına ve ardından öğleden sonra bir veya iki tanesini ve en az üç hafta boyunca aç karnına almanızı. Daha sonra, iyi durumda olana kadar idame dozu olarak sabah bir ve öğleden sonra bir olacak şekilde bu miktarı düşürebilirsiniz. Probiyotikler çok önemlidir. Şimdi, olay şu, özellikle bağırsaklarınızla ilgili bir otoimmün hastalığınız varsa, S I B O'nuz olabilir. Probiyotik kullanmak hemen bir seçenek olmayabilir, çünkü bu probiyotiklerle daha fazla şişkinlik hissedebilirsiniz. Daha fazla mikrop alıyorsunuz ve muhtemelen ince bağırsağınızda yanlış yerde mikroplarınız var veya bir bağışıklık tepkisi oluşturabilecek mikrop dengesizliğiniz vardır. Bu yüzden her zaman probiyotik konusunda temkinli olmanızı tavsiye ederim. Demek istediğim, sadece eğer bir sıvı alırsanız, yatmadan hemen önce belki bir çay kaşığının çeyreği kadar ya da belki bir çeyrek kapsül, yani küçük bir miktar alabilirsiniz. Çünkü bir bağışıklık reaksiyonunu tetikleyebilir. dört numara, lif kullanmayı azaltmakla ilgilidir. Eğer bağırsaklar söz konusuysa. Dolayısıyla bunları birleştireceğim. Bağırsak söz konusuysa lif tüketmeyi azaltmak. Mikrobiyomda bir dengesizlik vardır ve siz lif ve probiyotikler almaya başlarsınız. Belki de çok fazla şişkinliğe neden olabilecek küçük bir bağırsak bakteri üremeniz vardır. Bu yüzden, bağırsak probleminiz yoksa kesinlikle probiyotik almalısınız. Bu durumda, muhtemelen lifler hakkında endişelenmenize gerek yoktur. Elbette bahsettiğim lif, salatalardan elde edilen lif ve bunun gibi şeylerdir. Tahıllardan, baklagillerden veya fasulyelerden lif almanızı kesinlikle tavsiye etmem. Bu nedenle, birinin bağırsakla bağlantılı bir otoimmün sorunu varsa, etçil bir keto planında çok fazla lif içeren herhangi bir şeyden daha iyi sonuç alacaklardır. beş numara, keto planı, yani düşük karbonhidrat ve kaliteli bileşenler tüketmektir. Vücudunuza şeker ya da karbonhidrat eklememelisiniz. Bir keto planına uymalısınız, çünkü ketonlar genellikle anti-inflamatuardır, yani iltihabı azaltmaya yardımcı olur. altı numara, bu gerçekten önemli bir faktördür, o da oruç tutmaktır. Bağışıklık sisteminizi bu şekilde düzeltebilirsiniz. Oruç tutmak ve otoimmün hastalıkları iyileştirmesi arasında çok fazla bağlantı vardır. Özellikle düzenli aralıklı oruç tutmakla daha uzun oruçlar arasında ister üç gün ister iki gün tutun. Fakat ben olsam en az iki haftada bir kırk sekiz saat oruç tutardım. Düzenli olarak oruç tutardım. Günde sadece bir öğün yemek yiyebiliyorsanız, yapabileceğiniz en iyi şey bu olacaktır. Fakat günde en fazla iki öğün yemelisiniz. Oruç tutmak, bağışıklık sisteminizi güçlendirecek ve vücudunuzdaki iltihaplanmayı azaltacaktır. Tabii ki yedi numara, stresi azaltmak için elinizden geleni yapın. Stresin neden olduğu toksinlerden kurtulmak istiyoruz. Çevrenizde size baskı yapan insanlar varsa, şimdi bunlardan kaçının. Sağlıklı bir ortamda olmalısınız. Bu konuda izlemeniz gereken bir sonraki en önemli video oruçla ilgili olacaktır, o yüzden buraya ekliyorum.